22, 23, 24 Mart 2025 tarihlerinde Venüs Güneş'le kavuşuyor. Bu Venüs'ün Güneş'le kavuşmasını biz önemsiyoruz. İçten kavuşum ve dıştan kavuşum şeklinde. İçten kavuşum olduğunda biraz daha Venüs'ün zorlayıcı, Lucifer dediğimiz gökteki yıldız olarak ismi adlandırılıyor Venüs'ün. Zorlayıcı özellikleri sahneye çıkıyor. Bir önceki Reels videomda eski ilişkiler nasılsa bu retroda geri döner demiştim ya. Burada aslında daha fazla toksik ilişkinin yeniden başlaması, belki yeniden alevlenmesi, canlanması anlamına gelebilir. Buraya dikkat edin. Daha sonra yeniden aynı olayları yaşayıp yaşayıp üzülmemeniz adına bu çok önemli. Bir diğer taraftan bu sanatla alakalı gelişmeleri, kadınlarla alakalı yeni başarıları ve çocuklar üzerinde de yeni yeni meslekleri, belki yeni yeni eğitimleri hayatınıza getiriyor olacaktır. Çocuk eğitimine, kendilerini dil konusunda geliştirmeye odaklı bir zaman dilimindesiniz. Lütfen çocuklarınızla alakalı hem korumacı, şu içinde bulunduğumuz dönem için, hem de onları daha farklı nasıl yapabilirim? Yani A kişisinin çocuğu bunu yapmış da bizimki de bunu yapmış şeklinde değil. Herkesin, tüm çocukların, her yaratılmış olan kişinin kendi potansiyeli var. Çocuklarınızın doğum haritasının farkında değilseniz çocuk haritaları üzerinden yaptığımız tüm analizlerle sizin çocuğunuz adına ne önemli, hangi alanda ilerlerse daha başarılı olabilir? Bunlara zaten bakıyoruz. Farkındalıklı ebeveynler bunları zaten kullanıyorlar. Sizlerin de çok gerçekten farkındalıklı olduğunuzu biliyorum, düşünüyorum. Bu alanda da özen göstermenizi rica ediyorum. Çünkü onlar bizim geleceğimiz. Sizleri seviyorum.